Merhaba sevgili izleyiciler, ben Cem Sümbül. A I Günlükleri serimizde yeniden birlikteyiz. Yapay zeka dünyasının her geçen gün daha da büyüyen ve hızlanan gelişmelerini yakından takip ediyoruz. Bugün sizlerle bu hafta yapay zeka alanında yaşanan en önemli gelişmeleri paylaşacağız. Çin'den A B D'ye, Google'dan Microsoft'a kadar tüm büyük oyuncuların adımları hayatımızı nasıl değiştirecek? Hazırsanız Donanım Haber'den sevgili Erdem Çınar'ın kaleme aldığı bu haftanın etkileyici haberleriyle dolu yapay zeka yolculuğuna başlayalım. Bu hafta yapay zeka dünyasının en çok konuşulan konusu insansı robotlar oldu ve bu alanda atılan adımlar gerçekten heyecan verici. Nvidia bu alanda devrim niteliğinde açıklamalar yaptı. Şirketin C E O'su Jensen Huang, insansı robotların beklenenden daha önce hayatımıza gireceğini ve ilk olarak üretim sektöründe benimseneceğini söyledi. Huang, bu robotların finansal olarak da mantıklı bir yatırım olacağına inandığını belirtti. Nvidia'nın bu yeni temel modeli Isaac GR00T N bir genel amaçlı robotların çağını başlatıyor. Bu model insansı robotların gelişimini hızlandıracak, önceden eğitilmiş ancak özelleştirilebilir bir yapıya sahip. Diğer yandan uzun zamandır tanıdığımız, bildiğimiz Boston Dynamics'in ise bu hafta yeni tanıttığı Atlas robotu insan hareketlerini inanılmaz bir doğallıkla taklit edebilme yeteneğiyle dikkat çekti. Yapay zeka, takviyeli öğrenme ve hareket yakalama teknikleriyle eğitilen yeni Atlas artık yalnızca yürümenin ve zıplamanın ötesinde karmaşık hareketleri de gerçekleştirebiliyor. Boston Dynamics'e göre bu yeni Atlas sadece fiziksel olarak daha çevik değil, aynı zamanda yapay zeka tabanlı öğrenme yetenekleriyle öngörülemeyen durumlara da daha iyi tepki verebiliyor. Bu özellikler onu endüstriyel üretimde insana yardımcı olabilecek ideal bir robot haline getirmeye amaçlıyor. İnsansı robotlar konusunda Norveçli girişim One X de bu yıl evlerde test etmeye başlayacaklarını duyurdu. Neogama adını taşıyan servis robotunun erken testlerine bu yıl başlanacak. Robot ilk aşamada birkaç yüz veya birkaç bin evde denenecek. Neogama, Nvidia'nın GR00T N bir modelini kullanan robotlardan biri. İsveçli bir girişim olan IntuiCell ise Luna isimli robot köpeğini tanıttı. İnsan öğrenimini taklit eden dijital bir sinir sistemiyle donatılan Luna, tıpkı gerçek bir köpek gibi karar verebiliyor, uyum sağlayabiliyor ve bağımsız hedefler belirleyebiliyor. Bu tür yenilikler robotik teknolojisinin artık bilim kurgudan gerçek hayata geçiş yaptığını açıkça gösteriyor. Bu hafta Nvidia yapay zeka odaklı yeni bir etkinlik düzenleyerek bu alanda kullanıma sunacağı yeni ürün ve servislerini de tanıttı. G T C iki bin yirmi beş adlı etkinlikte tanıtılan yeni ürünlerin başında şirketin yeni süper çipleri Blackwell Ultra, G B üç yüz, Vera Rubin ve Rubin Ultra geliyor. Bu yıl piyasaya çıkacak olan Blackwell Ultra, Nvidia'nın geçen yıl duyurduğu Blackwell mimarisinin geliştirilmiş versiyonu olacak. Yeni Blackwell Ultra çipi yirmi petaflop yapay zeka performansı sunarken bellek kapasitesini yüz doksan iki gigabayt H B M üç E'den iki yüz seksen sekiz gigabayta yükselttiğini görüyoruz. Vera Rubin ve Rubin Ultra'nın daha üstün performans sunacağını ve sırasıyla iki bin yirmi altı ve yirmi yedide çıkacağını da notlarımıza ekleyelim. Sıradaki haberimiz dünyanın en tartışmalı isimlerinden biri haline gelen ve Tesla'yı olumsuz etkileyen Elon Musk'ın X A I şirketiyle ilgili. Şirketin geliştirdiği Grok görsel kabiliyetlerini geliştirdi. Artık görseller üzerinde spesifik değişiklikler yapabilen Grok, yakın gelecekte video üretme araçlarına sahip olabilir. Örneğin Grok'a bir fotoğraf verip bu resme güneş gözlüğü ekle dediğinizde bunu başarıyla yerine getirebiliyor.
Diğer yandan Anthropic'in Claude modeli web erişim özelliği kazandı. Bu sayede güncel konularda araştırma yapabilen Claude, kullanıcı deneyimini bir üst seviyeye taşıyor. Claude kullanıcıları bundan sonra doğrudan chatbot üzerinden internette arama yapabilecekler. OpenAI ise ses odaklı yeni A I modellerini tanıttı. G T P dört o Transcribe ve G T P dört o Mini T T S gibi araçlar ses dosyalarını analiz ederek metne dönüştürme ve doğal sesle konuşma özellikleri sunuyor. G T P dört o Mini T T S metinleri sesli olarak okurken bunu neredeyse bir insan okuyormuş gibi doğal görünecek şekilde yapabiliyor. Diğer yandan G T P dört o Transcribe ve G T P dört o Mini Transcribe ise ses dosyalarını analiz ederek konuşmaları deşifre ediyor ve yazılı metin çıkartabiliyor. Bu gelişmeler özellikle içerik üretimi ve iletişim alanlarında devrim yaratma potansiyeline sahip. Geçen hafta sıklıkla yer verdiğimiz Google tarafında bu hafta da yeni gelişmeler var. Google yapay zeka asistanı Gemini'ye yeni özellikler ekledi. Audio Overview ve Canvas adlı araçlar kullanıcılara interaktif çalışma alanı sunarken dokümanları sesli podcastlere dönüştürme imkanı sağlıyor. Audio Overview artık tüm Gemini kullanıcı tarafından ücretsiz olarak kullanılabilir hale geldi. Ancak şimdilik sadece İngilizce dilini destekliyor. Canvas ise metinlerin tonunu, uzunluğunu ve formatını değiştirme imkanı sağlayarak içerik oluşturma ve düzenlemeyi kolaylaştırıyor. Google ayrıca Gmail'e yapay zeka destekli arama özelliği de getiriyor. Yeni sistem e-posta sıralamasında yalnızca tarih bilgisine değil aynı zamanda kullanıcının en sık iletişim kurduğu kişiler, en çok tıkladığı e-postalar ve mesajların güncellik durumu gibi faktörlere de bakarak daha akıllı sonuçlar sunacak. Bu tür yenilikler günlük hayatta teknolojiyi daha kişiselleştirilmiş hale getirebiliyor. Gelelim her hafta olduğu gibi bu hafta da video ve görsel üretim araçlarındaki yeni nesil teknolojilere. Bu hafta Stability A I sabit bir görseli hareketlendiren yeni bir video aracı tanıttı. Topaz Labs ise görselleri yüksek çözünürlüklü hale getiren Gigapixel V sekiz nokta üç nokta sıfırı duyurdu. Pika video düzenleme konusunda yeni bir özellik ekledi ve kullanıcıların video içinde belli bir öğenin hareketlerini değiştirmesini sağladı. Roblox metinden yola çıkarak üç D objeler yaratan bir A I aracıyla oyun geliştiricilere hitap etti. Son olarak yapay zeka dünyasından kısa kısa gelişmeleri de aktaralım. Meta kendi yapay zeka çipini test etmeye başladı. iki bin yirmi altı yılına kadar harici tedarikçilere bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. Çin bu yıl bilim ve teknolojiye yatırım yapmak için yüzde onluk bir artışla elli beş milyar dolar ayıracağını açıkladı. Ana odak yarı iletken, yapay zeka ve kuantum bilişimi olacak. Yine Çin'den bir başka haber Baidu tarafından geliyor. İki yeni yapay zeka modeli olan Ernie dört nokta beş ve Ernie X biri tanıttı. Foxconn sadece dört haftada eğittiği FoxBrain adlı yapay zekasını duyurdu. Bu kısa haberler bile bize yapay zeka dünyasının ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor. Evet sevgili izleyiciler, bu hafta yapay zeka dünyasında yaşanan gelişmeler yine dünyanın bu alandaki hızının ne kadar etkileyici olduğunu gösterdi bizlere. Her geçen gün teknolojinin sınırları biraz daha zorlanıyor ve hayatımızı değiştirecek yenilikler ortaya çıkıyor. Eğer bu içeriğimizi beğendiyseniz YouTube kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı ve bir beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca çarpıcı yapay zeka gelişmelerine dair görüşlerinizi ve varsa sorularınızı yorumlarda paylaşmanızı bekliyoruz. Bir sonraki A I günlüklerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.